Efendim, bu Chavedo'nun yenilenen sözleşmesi. Lütfen bu dosyayı kontrol edin ve birkaç imza atmanız gerekecek.
Sen kontrol ettin değil mi?
Evet efendim, ettim.
O zaman toplantıyı da yap.
Ben mi?
Hı? Sana güveniyorum, sen halledersin.
Siz iyi misiniz?
Evet, iyiyim. Ben eve gidiyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın yenge, iyi misin?
İyiyim. Sen neden geldin Fahat?
Aslında Basit'in bu saatte ofiste olduğunu biliyordum. Ve bu konuyu seninle tek konuşmak istedim.
Basit'in dün geceki tavrı için geldiysen onun adına özür dilerim. Sanırım biraz rahatsızdı. Bu yüzden öyle şeyler dedi.
Hayır yenge, Basit benim eski arkadaşım, kardeşim gibi. Bana tekrar tekrar aramızda ne olduğunu soruyor. Artık ona yalan söyleyemem. Bence ona bütün gerçeği söylemeliyiz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum Fahat. Buna bir son verelim. Basit.
Basit aslında... Basit, yanlış anlıyorsun.
Böyle biri olduğunu hiç düşünmemiştim.
Basit.
Hemen evimden defol git.
Buna pişman olacaksın.
Defol git dedim. Yoksa çocukluk arkadaşım olduğunu unutup seni burada öldüreceğim, o olacak.
Sen ne yaptın?
Ne yapmışım? Bu soruyu benim sormam gerek. Sen ne yaptın asıl? Ben yokken onun burada ne işi vardı? Cevap ver bana.
Fahat senin arkadaşın. Hem ayrıca çocukluğundan beri bu eve geliyor.
O benim kardeşim gibi, senin değil.
Ne dediğinin farkında mısın?
Sen de annem gibiymişsin. Bir insanın neden birini terk ettiğine şaşırırdım. Onun da yüzünde bir keder, üzüntü veya duygu yoktu.
Benden şüphe mi ediyorsun?
Başka biriyle evlenebilirdim ama seni seçtim. Düşündüm ki sen zor günler gördün. Çok fazla çaresizlik içindeydin. Ve bu yüzden benim çaresizliğimi anlarsın sandım. Ha? Bütün bunların senin için yeterli olacağını düşünmüştüm. Bir kadına hiçbir şey yetmiyor.
Basit. Yanlış anlıyorsun, yanlış düşünüyorsun. Öyle bir şey yok.
Sence ben aptal mıyım ha?
İnan bana lütfen, lütfen bana inan.
Orada sana ne dediğini duydum.
Beni dinlemiyorsun.
Bu arada ne zaman gidiyorsun?
Gitmiyorum Basit, burada kalacağım. Yanlış anlıyorsun. Basit, önce beni bir dinle.
Sizin aranızda ne olduğunu bilmek istemiyorum.
Lütfen Basit. Aramızda öyle bir şey yok. Ama söyleyemem. Sana söyleyemem.
Aferin sana. Eğer bana söyleyemezsen o zaman benim evimde ne işin var? Burada yaşamaya hakkın yok. Defol git evimden.
Bu iftira yüzünden gitmeyeceğim. Evet. Sana bir açıklama yapmayacağım. Sen karanlığa alışkınsın. Gözlerin gerçeği göremiyor.
O zaman burada kalamazsın. Defol git evimden.
Bırak elimi. Basit. Şu an kızgınsın. Basit. Benim suçum yok. Basit, bunu hak etmiyorum. Benim hatam ne?
Senin hatan bana yalan söylemiş olman. Benim yokluğumda gizlice arkadaşımla görüşüyordun. Artık burada kalamazsın.
Hayır. Basit, Basit, gururumu incitiyorsun. Bırak kolumu.
Senin gururun yok.
Basit, herkes bakıyor.
Çıkar arabayı.
Basit, yapma.
Hayatımı mahvettiğin için sağ ol. Onu evine bırak.
मैं ना मुंह खोली, मैं ना कुछ बोली, सैया जाने ना।
Yenge, bugün karnıyarık pişirmeyi düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü dün körili patates yapmıştım.
Tamam peki.
Hiç turşu kaldı mı yenge?
Hey Ayşe, hadi gel. Hadi iyi ki geldin kızım. İyi ki geldin, benim canım sıkkındı. Ne oldu Ayşe, sen iyi misin? Ayşe?
Basit bugün evde olmalı. Yalnız mı geldi? O iyi mi?
Ayşe, sen mi geldin? Basit de geldi mi? Biliyor musun, toplantı için bugün tüm müşterileri bana teslim etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.